Arkadaşlar bu videomuzda sizlere harika bir programdan bahsediyor olacağım. Lütfen dikkatlice izleyelim. Programımızın ismi ekranda da gördüğünüz gibi Nepeto arkadaşlar. Yazılımın asıl amacı herhangi bir ürünü kendi sisteminde bulunan tedarikçilerle ya da toptancı, perakendeci internet sitesiyle eşleştiriyor ve daha uygun bir şekilde bizlere hem ürün buluyor hem de o ürünü tedarik etmemizi sağlıyor. Arkadaşlar Tactical Arbitrage, Source Mogul gibi programlardan çok daha iyi çalıştığı için bu eğitimimize özel Nepeto'yu anlatmak istedim. Hadi gelin birlikte izlemeye başlayalım. Arkadaşlar şu an Nepeto'nun ana sayfasındayız. Tekrar bir sayfayı yenilemek istiyorum. Burada bazı modüller olduğunu görüyor olacaksınız. Ben sizlere detaylıca anlatacağım. İlk modülümüzün ismi Retail O A yazıyor gördüğünüz gibi. Online arbitraj demek istiyor. Yurt dışındaysanız eğer retail yapmış oluyorsunuz. Yani bulunduğunuz lokasyondan ürünleri gönderiyorsanız retail oluyor. Ancak bizler o ülkenin dışından ürünü tedarik edeceğimiz için online arbitraj yapıyor olacağız. Arkadaşlar sayfaya girdiğiniz zaman Nepeto zaten otomatik olarak sizlere ürünleri kıyaslamış oluyor. Ancak ben burada bazı şeyleri kullanmanızı sizlerden rica ediyor olacağım. Arkadaşlar yazılımın ana mantığında burada kategori, fiyat, yatırımın geri dönüşü, B S R ve burada offers dediğimiz F B A satıcı, F B M satıcı vesaire görmemizi sağlayan bir yer olduğunu görüyorsunuz. Arkadaşlar kategori bazlı ilerlememiz gerekirse örnek veriyorum. Beauty and Personal Care kategorisinden. Bakın tüm kategorilerde de işlem yapabilirsiniz. Price kısmına girince Enter Minimum diyor arkadaşlar. Filtreleri kullanalım ki diğer insanlardan ayrıştırılmış olalım. Arkadaşlar minimum on beş dolar ve üstü ürünleri bana göster diyorum. Yatırımın geri dönüş oranında en az yüzde yirmi olsun diyorum arkadaşlar. Bakın minimum olarak giriyorum. B S R değerimiz Sales Rank kısmına tıklıyorum arkadaşlar ve yüz bin B S R'ın altındaki ürünleri bana göster diyorum. Mesela burada yüz yirmi bin B S R'da yapabilirsiniz. Burada da Offers dediği seçenekte ise arkadaşlar ne yapıyoruz? Burada F B A satıcıların olduğu listelerde olmak istiyoruz. Arbitraj satıcıları biliyorsunuz ki minimum üç ve daha altı, üç ve daha fazla satıcı olması gerekiyor. O yüzden biz buraya arkadaşlar minimum üç diye işaretleyip save diyorum. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi yazılım bizlere farklı farklı yerlerden, bakın arkadaşlar yazılım o kadar güzel çalışıyor ki size wholesale toptancı fikri veriyor, ürünü direkt buluyor ve birçok işlem yapıyor.
Öncelikle arkadaşlar ana ekrana baktığımız zaman üstüne bir kere tıkladığımızda Amazon sayfası açılıyor. elli bir dolarmış Amazon'da. Tekrar Nepeto'ya geliyorsunuz. Bakın burada hangi tedarikçiden ya da hangi internet sitesinden ya da hangi perakendeciden bulduğunu gösteriyor. OK deyin arkadaşlar. Karşınıza çıkan ekranda bu sefer de tedarikçinin sizlere ismini çıkartmış oluyor. Yüklenmesi biraz vakit alıyor olabilir. Burada arkadaşlar bazı işlemler olduğunu da görüyorsunuz. Bakın hide from others, diğerlerinden gizle diye bir seçenek var. Haftalık iki dolar ödeyerek arkadaşlar bu ürünü diğerlerinden gizleyebiliyorsunuz ve başkalarının görmesini istemiyorsanız bu şekilde bir işlem yapabiliyor. Arkadaşlar bakın buraya tıkladığınız zaman Keepa ile alakalı bazı geçmişleri ve işlemleri görebiliyorsunuz. Ancak arkadaşlar bakın burada ürünün fiyatını gördüğünüz gibi arkadaşlar A S I N numarasını, kesintisini, aynı zamanda net karını görüyorsunuz. Bakın arkadaşlar ürün burada baktığınız zaman ne kadar olduğunu görebiliyorsunuz. Bakın ürün şu an arkadaşlar otuz nokta sıfır dokuz dolara geliyormuş. Amazon'daki satış fiyatı ise arkadaşlar kaç dolar? elli bir nokta yirmi iki. Diğer bilgilerimizde istinaden bir işlem yapalım istiyorum. Bakın arkadaşlar aşağıda da farklı bir sitede ürün bulmuş. Onları da açıyor olalım. Amazon sayfasını açtım. Bakın arkadaşlar burada da başka bir kozmetik sitesinden bir ürünü yakalamış. Bakın arkadaşlar burada çıktığını görüyorsunuz. Bu Retail Arbitraj modülünde bulduğumuz. Yani şu an arkadaşlar neredeyiz? Retail ve Online Arbitraj modülünün içerisindeyiz. Burada zaten bakın şuraya dikkat ederseniz eğer yazılım bizlere birçok şeyi gösteriyor ve birçok detaydan bahsediyor. Aynı zamanda arkadaşlar burada bakın şuna tıkladığınız zaman orada bakın dikkat edersiniz. Butona tıkladığınız zaman sol tarafta ürünle alakalı her şeyi, Keepa grafiğine bakın offer count grafiğinin öneminden sürekli sizlere bahsediyorduk. Buralara da arkadaşlar load data diyerek yüklenmesini sağlayabiliriz. Bakın offer count grafiğinden geçmişe dönük de bakabiliyorsunuz arkadaşlar. Aynı zamanda bu genelde otomatik ortalarda sizlerin karşısına çıkacaktır. Buy box grafiğini görebiliyorsunuz. Diğer satıcıların verdiği fiyatları görebiliyorsunuz. Buraya tıklarsanız eğer arkadaşlar sol tarafta da detaylı bilgileri görüyorsunuz. Şimdi bunları inceleyebilirsiniz tabii ki Stock History kısmı birçok bilgi var. Bakın Sales Rank'in değişimleri vesaire. Arkadaşlar ürün karşımıza çıktığı zaman bakın burada bir site üzerinden bize otuz dolara bulmuş. Add to bag diyorum arkadaşlar. Bakın burada ürünü ekledim. Şimdi discount code'la alakalı da bir işlem deneyelim istiyorum. Tekrardan ödeme kısmına geç diyelim. Bakın hem Nepeto'da bir ürün yakaladım, buldum. Ve da burada bir tane ürünü silelim arkadaşlar. Hemen bunu kaldırıyorum. Nepeto'da bir ürün buldum arkadaşlar. Ve aynı zamanda bu ürünü şu an Gördüğünüz gibi aynı zamanda bakalım burada neler varmış, sizlerle birlikte bakıyorum. Arkadaşlar üründen dokuz tane aldığımızı varsayalım. Birazcık fiyatı arttıralım. Bakın arkadaşlar üç yüz altmış bir dolar yapıyor. Şimdi Nepeto'da bunu bulduk zaten site üzerinden bizim karşımıza çıkarttı ama bizim bildiğimiz farklı bilgiler var. Örnek veriyorum, kupon programımızı kullanarak apply kupon diyorum ve arkadaşlar şurada mouse'umla gördüğünüz gibi yuvarlak içinde sizlere göstermeye çalışıyorum. üç yüz altmış bir dolardı. Bakın arkadaşlar aynı zamanda da discount kod kullandım. iki yüz kırk üç dolara da ürünü düşürdüm. Gerçekten iyi bir indirim yakaladık arkadaşlar, görüyorsunuz ürünü daha da ucuza aldım. Hem Nepeto üzerinden arkadaşlar herhangi bir siteden ürünü bulmasını sağladım. Otomatik bize karlı bir ürün buldu ve aynı zamanda da bir kod uyguladım. Bakın iki tane bilgiyi de sizlerle birleştirmiş oldum. Nepeto programına baktığınız zaman arkadaşlar burada birçok ürünü aynı şekilde karşılaştırarak bulabilirsiniz. Bakın aynı site üzerinden temin bulduğumuz ürün arkadaşlar. Bakın burada kaç dolar olduğunu birlikte görüyor olacağız arkadaşlar. Aynı zamanda o ürünün baktığınız zaman karşılığında burada ne kadar olduğunu da görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın otuz dört dolara da burada satılıyormuş. Şimdi arkadaşlar burada Nepeto programı ile birlikte bakın bir tane daha ürüne tıklayalım. Online arbitraj servisi üzerinde birçok ürünü bu şekilde karşılığını çıkartabilirsiniz. Diğer ürünlerimi kapatmak istiyorum. Ana mantığını anlayın dedim. Pekişmesi açısından kıymetli arkadaşlar burada bakın buradaki grafiğe bastığınız zaman birçok bilgiyi de görebiliyorsunuz. Lütfen unutmayalım. Şimdi Nepeto programını birden fazla farklı bir amaç için kullanıyor olacağız arkadaşlar. Bakın burada ürünün yüklenmesini bekliyorum. Aynı zamanda karşımıza çıkan diğer ekranda ise bakın kaç paraya aldığımızı görüyoruz. Yine zaten aynı site arkadaşlar. Burada Nepeto programını kullanırken aynı zamanda birçok internet sitesine de hakim oluyor olacaksınız. O konuyla alakalı da bilginiz olsun kıymetli arkadaşlar. Buradan tekrardan discount kod yani indirim kodu uyguladığım siteyi de görebiliyorsunuz. Bakın arkadaşlar ürünümüz elli beş dolara satılıyor. Şuradan görebilirsiniz site. Aynı zamanda burada yirmi dokuz dolar alıyoruz ve discount kod uygulamıştık. İsterseniz bu ürün için de bir deneme yapalım. Hem Nepeto ile bir ürün yakalamış olalım. Hem aynı zamanda da bir indirim kodu deneyelim arkadaşlar. Önceki eklediğimiz ürünü buradan siliyorum remove tuşuna basarak.
Arkadaşlar bir tane ürünü bakın ekledim, şu an yirmi dokuz nokta altmış diyor. Gelin arkadaşlar buradan ürünün sayısını dokuz yapalım ve karşımıza çıkan ekranda iki yüz altmış altı dolarlık bir alışımız olduğunu görüyoruz. Arkadaşlar tıklayalım, tekrardan pekişmesi açısından bir deneme yapalım. iki yüz altmış altı dolardan da düşecek mi? Birlikte de görüyor olalım. Bazen her kupon kodu çalışmayabiliyor. Ancak discount code size öğrettiğim videomuzda özellikle discount code yazarak da farklı farklı denemeler yapıyor olabilirsiniz. Bakın beş dolarlık bir indirim yakalamış burada. Çok fazla bir indirim olmamış bu üründe. Çok ciddi bir problem mi? Hayır değil arkadaşlar. Sizlere de onu söyleyelim. Herhangi bir sıkıntı yok. Ürünümüz şu an otuz dokuz. Bakıyorum arkadaşlar aşağı indiğimiz zaman. Şimdi arkadaşlar burada bazı şeylere de dikkat etmemiz gerekiyor. Bu retail ve online arbitraj modülüdür. Bakın arkadaşlar distribütör diye bir modül var. Burada da ürünün distribütörlerinden ürünü alıyorsunuz. Burada sizin karşınıza şimdi kendisi otomatik bir arama yaparak bazı siteleri çıkartıyor. Burada tabii ki güvenilir siteler bunlar. Nepeto programı kendisi de bu tarz sitelerle çalıştığı için daha önce bunları teyit ediyor. Arkadaşlar aynı şeyler burada da geçerli. Nepeto yazılımından rahatlıkla örnek veriyorum. Tekrardan aynı işlemleri yapalım. Beauty and Personal Care seçelim arkadaşlar. Fiyat olarak on beş dolar ve üstü diyelim, save diyelim. Yukarıdaki kısmı kullanmanızı sizlerden rica ediyorum. yirmi dolar, burada minimum yüzde yirmilik bir karımız olmasını isteyelim arkadaşlar. Save diyorum. B S R değerimizi minimum yüz yirmi bin B S R ve arkadaşlar yani minimum yüz yirmi bin. Burada arkadaşlar B S R değerimiz şurada minimum değil maksimum işaretleyelim. Az önce minimumu işaretlediğimiz için bazı işlemlerde ters bir matematik olabilir. Minimum burada arkadaşlar satıcı, F B A satıcıları da arkadaşlar üç, en az üç kişi olmasını öngörüyoruz. Bir önceki videom, yani bir önceki işlemde B S R'da arkadaşlar minimuma yazmış olabilirim. Sales rank'i maksimuma yazacaksınız. Videoyu buraya kadar izlediyseniz de bunu düzeltmiş olalım. Şimdi arkadaşlar yine karşımıza aynı mantıkla bakın ürünler çıkıyor. Bir tanesinin üstüne tıklıyoruz. Daha sonra diğerine tıklıyoruz ve zaten farklı bir sayfada açıldığını görüyoruz. Arkadaşlar burada Turkey yazıyor sol üst tarafta. Onu da düzeltelim. Zaten ilk videomuzun konusu da location, yani lokasyon değiştirmekti. Buraya benim alışkanlığım olduğu için on bin yirmi iki yazıyorum ve New York'un posta kodunu sizlere girmek istiyorum. Arkadaşlar bakalım onayladı mı? Tekrardan giriş yapalım.
Burada posta kodunun çok ciddi bir önemi olduğunu unutmayın arkadaşlar. Aynı zamanda lokasyonu da güncelledikten sonra bakın burada güncellemede herhalde tekrar işlem yapalım. Bu tarz problemleri de bu tarz bir eğitim esnasında karşınıza çıkması, bakın güncellemiş, çok güzel. Süper. Burada arkadaşlar bakın birçok satıcı farklı farklı fiyatlarda ürünü satıyor. Orada yüzden See All Buying Options seçeneği vardı sol tarafta. O yüzden burayı geçiyorum arkadaşlar. Bakın burada farklı bir ürüne tıklamak istiyorum. Diğerini kapatalım. Bu şekilde farklı farklı filtrasyonlar girerek yazılıma ürünleri buldurmaya çalışacaksınız. Burada önemli olan arkadaşlar bakın şuradaki R O I kısmını düşürebilirsiniz. Aynı zamanda arkadaşlar price kısmını düşünebilirsiniz. Burada arkadaşlar kategoriyi örnek veriyorum. Burada bu sefer all yapalım. Bütün kategorilerde ürün bulsun bize. Daha fazla ürün çıkacaktır. Ben kategori bazlı arama yaptım az önce. Bakın burada ne çıktı arkadaşlar? Bir wholesale sitesi çıktı. Harika. Aynı zamanda arkadaşlar buralardan wholesale yapacaksanız ve wholesale'ı nasıl yapacağım diye soruyorsanız harika bir bilgi. Bakın U T N Wholesale diye bir site çıktı karşımıza. Bu muhtemelen bu arkadaşların listesinde mevcut. Harika bir bilgi. Arkadaşlar böyle bir durumla karşılaştığınız zaman kontak kısmına girip bilgilerinizi verin. Siteye üye olun lütfen ve buradan arkadaşlarımızdan ne isteyeceksiniz? Önemli olan kısım ne arkadaşlar? Tabii ki ellerindeki ürünlerin listesini isteyeceksiniz ve Amazon'da karşılaştırmasını yapacaksınız. Nepeto'da hazır yeri gelmişken arkadaşlar bakın profit kısmında burada zaten bakın artı on dört nokta elli dokuz diyor. Bakın Lead Distributors diye bir sitede varmış. Bakın arkadaşlar burada altı dolar karı var. Bakın herhangi bir ürüne tıklayın. Artık distribütör kısmına girdiğimiz zaman farklılıkları da anlıyor olmanız gerekiyor. Bakın ürünümüz kırk altı dolar arkadaşlar. Buraya tıkladığımız zaman ise direkt bir internet sitesi çıkabiliyor. Distribütör kısmından bahsediyorum. Ya da bakın böyle bir site çıkıyor arkadaşlar. Bakın burada sizlerden üye olmanızı istiyor. Artık çünkü Distribütör Wholesale House'dayız. Bakın arkadaşlar artık distribütörlerden ürün alırken bu sekmeye tıkladığınız zaman birçok firmayla tanışacaksınız. Wholesale yapabileceksiniz ve ürünleri toplu olarak tedarik edebileceksiniz. Burası önemli bir kısım arkadaşlar. Bakın distribütör kısmına girdiğim zaman ne oldu? İşler birazcık şu retail online arbitraj kısmına mesela geri geleyim. Aradaki farkı anlayalım. Kategori arkadaşlar select all diyelim. Price kısmına minimum on beş diyelim. Bakın geri geldim pekiştirmesi açısından. Tekrar yüzde yirmi B S R diyelim. Burada arkadaşlar R O I yüzde yirmi yaptım. Sales rank'i burada maksimuma yazmam gerekiyordu. Az önce orayı burada düzeltmiş olalım. Save diyelim ve satıcılarla alakalı minimum üç satıcı olmasını isteyelim. Bakın arkadaşlar buradaki fark ile distribütöre geçtiğimiz zamanki farkı apaçık aslında görüyor olacaksınız. Bakın Burada işte Amazon'daki bir ürünü karşıma çıkartıyor. Walmart'taki bir ürünü Walmart'tan tedarik edebileceğimi söylüyor. Ya da bakın farklı bir ürünü. Bakın Amazon'da açtım arkadaşlar. Aradaki farkı bu şekilde pekişmesini sizlerden istiyorum. Bakın arkadaşlar, tekrardan OK dedik burada. Giriş yaptık. Çünkü lokasyon ayarlarımızı Google tarafından değiştirmediğimiz için değiştirmemizi isteyebiliyor. Zaten videolarımızda da size bunu göstermiştim. Ancak Nepeto'nun online arbitraj modülünde sitelerden ürün alarak arkadaşlar, gerekirse üstüne discount kod kullanarak üç tane, beş tane, on tane rahatlıkla ürün alabilirsiniz. Ancak bu kısım buradan geldiğimiz zaman arkadaşlar zaten site yüklendiği zaman açılmış olacak. Ancak arkadaşlar burada distribütör kısmına geçtiğimiz zaman farklılıkların olduğunu gördünüz. Bunlar açılınca size zaten gösteriyor olacağım. Aynı zamanda arkadaşlar bakın bir wholesale diye modülümüz var. Burası da farklı. Mesela burada kategori bazlı bir arama yapalım. Beauty and Personal Care. Arkadaşlar minimum on beş dolar olsun. Bunları istediğiniz gibi girebilirsiniz bu arada. R O I minimum yüzde yirmi olsun arkadaşlar. Yatırımın geri dönüşü. Sales rank maksimum arkadaşlar. Burada karşımıza çıktığı zaman arkadaşlar tekrardan giriş yapmamı istedi Nepeto. Tekrardan bir giriş yapalım. Tekrardan wholesale kısmını açıyorum. Şimdi arkadaşlar burada wholesale kısmında Beauty and Personal Care'ı seçmiştim. Price kısmına minimum on beş dolar ve üstü olmasını istedim. R O I kısmına geldiğimde arkadaşlar yüzde yirmi yatırımın geri dönüşü en az olmasını istiyorum. Arkadaşlar B S R kısmına gelince Sales Rank'e maksimum değerde yüz yirmi bin B S R ve altındaki ürünleri göster diyorum. Satıcı da F B A satıcı minimum üç satıcı olsun istiyorum. Bakın arkadaşlar burada herhangi bir ürünü bakın kuponları da çıkıyor ve Amazon karşılığıyla birlikte kaç paraya bulup satabildiğimizi görüyorsunuz. Gerçi bu Kolombiya olduğu için direkt satabileceğimizi düşünmüyorum. Satış yetki belgesi ya da kategori açtırma isteyecektir. Ancak sizler burada arkadaşlar birçok ürünü tek tek rahatlıkla bakarak bulabilirsiniz. Nepeto'yu kesinlikle tavsiye ediyorum. Çünkü eşleştirmeyi arkadaşlar otomatik yapıyor. Tactical Arbitrage karma karışık bir programdır. Kullanması daha zor bir yazılımdır ve bu kadar hızlı ve süratli ürün bulamazsınız. Aynı zamanda wholesaler yani toptancı ve distribütörleri size direkt bilgisini ulaşamazsınız. Genelde internet siteleri üzerinden çalışır. O yüzden mutlaka ve mutlaka Nepeto kullanmanızı tavsiye ediyorum. Alın size wholesale, alın size distribütörden ürün almak. Wholesale kısmında şimdi bazı triklerden bahsetmek istiyorum. Bakın wholesale kısmındayız. Arkadaşlar bakın burada Önemli olan kısım wholesale kısmında işte yirmi dört dolar karı var, dokuz dolar karı var. Tıklayıp bakabiliyorsunuz. Ancak arkadaşlar bakın burada siteler veriyor size. Özellikle wholesale kısmından bahsediyorum. Örnek veriyorum, çok bilindik bir sitedir bu arada. Palletfly. Yani ne demek istiyorum arkadaşlar? Tıklayın, açın arkadaşlar. Bunlara direkt üye olun. Bakın Palletfly. Bakın buralardan toptan ürün alabilirsiniz. Nepeto'nun wholesale kısmından bakın arkadaşlar, buralara üye olduğunuz zaman farklı farklı birçok yer göreceksiniz. Üstüne tek tek tıklayıp Palletfly'da bu para, işte burada bu para manasında bakmayacaksınız. Özellikle wholesale kısmında toptan ürün tedarik edemiyorum. Amerika şirketim var, İngiltere şirketim var. Kimden ürün alacağım, nasıl alacağım, ne şekilde alacağım gibi aklınızdaki soruların aslında karşılığı. Bakın arkadaşlar, bunlara tıklayın. Bunları böyle bu şekilde sizlerden ricam kopyalayın arkadaşlar. Kopyaladıktan sonra internet sitelerini açın arkadaşlar. Bakın açtıktan sonra aratın bu şekilde. Arattıktan sonra karşınıza bakın yine bir wholesale sitesi çıktı. Bakın MinMax Deals. Bakın arkadaşlar, buralarda birçok ürün olduğunu göreceksiniz. Hemen sitelerine üye olun. Özellikle wholesale yapabilecek arkadaşlar neler yapabilmesi, ne gerekliliklere ihtiyacı vardı. Bilmemiz gerekenler neler? Bir Amerika şirketimiz Amerika'daki toptancılardan alacaksak olması gerekiyor arkadaşlar. Gerekirse vergisiz, yani tax ödemeden ürün almak istiyorsanız eğer ne yapacaksınız arkadaşlar? Reseller sertifikanız olması gerekiyor. Bu sitelerin birçoğu da İngiltere şirketiyle ürün almanıza izin veriyor. Bakın wholesale kısmında sizlere bazı şeyleri güzel bir şekilde anlatmaya çalışıyorum. Bakın burada size fikir verebilecek bakın birçok site var arkadaşlar. Bunlara tek tek üye olun. Bir şekilde iletişime geçin ve aynı zamanda neler yapmanız gerekiyor? Listelerini isteyin arkadaşlar. Bunlar Nepeto ile anlaştıysa dünyada birçok kişi bu yazılımı kullanıyor kıymetli arkadaşlar ve sizlere de bunlarla alakalı listelerini, bunların derdi ürün satmak zaten, paylaşacaktır ve aynı zamanda bu sitelerde kendilerini yayınlayabilecek cesarete sahipseler sizler de rahatlıkla ürün alabilirsiniz. Arkadaşlar olayı çeşitlendirme açısından da kategori kısmına girip select all derseniz, bir boşluğa basarsanız daha fazla wholesaler'ın, bakın Next Deal diye bir site, bir tane daha tıklamış olalım sizler için. Hatta manuel yazalım. Arkadaşlar bakın Next Deal diye yazın, böyle Google'a aratın, bakın başka bir wholesale sitesi olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Buralarda nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Bakın zaten Source for Wholesale diyor. Bakın Burada birçok sattığı ürünlere bakın, zaten kendisi de reklamını yapmış. Bakın Amazon, eBay, Walmart. Bakın burada bütün diyor Amazon'la alakalı satıcılar da bulunuyor diyor. Sattığı ürünlerden bazılarının görsellerini, örneklerini veriyor. Yani arkadaşlar burada Nepeto'nun gerçekten bu wholesale'la distribütör kısmı bizler için bir nimet. Birazcık çalışacağız, birazcık gayret edeceğiz, birazcık iletişim kuracağız ve konuyla alakalı işlemler yapacağız. Her zaman birçok videomda da bahsettiğim gibi, hocam İngilizce bilmiyorum ne yapacağım? Dünyanın en iyi yüzde doksan dokuz translate becerisine sahip yapay zekasını kullanıp DeepL üzerinden rahatlıkla mail atabilirsiniz arkadaşlar. Bakın Nepeto'yu retail arbitraj, online arbitraj modülü çok kolay. Ürünleri eşleştiriyor. İnternet sitelerinden alın. Discount kodu öğrendik. Rahatlıkla discount kod kullanın. Ama distribütör ve wholesale kısmında ise arkadaşlar gerçekten ama gerçekten inanılmaz bir cevher yatıyor. Bir hazine gibi. İletişime geçin, mail atın, siteye üye olun arkadaşlar. Listeyi isteyin, asinleri karşılaştırın ve toptan ürün tedariği yapabilirsiniz. Nepeto bu yüzden gerçekten ama gerçekten bakın ısrarla söylüyorum, ne tactical arbitrage ne SourceMogul'a ihtiyacınız yok. İnanılmaz bir nimet. Bakın zaten buradaki birçok wholesaler yani toptancıyı da biz Amazon satıcıları biliyoruz. Bakın neler var. K, K Wholesale'ı da görebilirsiniz burada. Birçok site olduğunu göreceksiniz arkadaşlar. Zaten üstüne tıklayınca sitedeki listeden fiyatı çektiğinde de karlılık oranlarını da görüyorsunuz. Harika bir sistem. Nepeto ile alakalı gözden kaçan bir şey olduğunda ben tespit ettim. Manuel gezinti yapıyorsunuz kıymetli arkadaşlar ve bir ürün gördünüz, hemen Nepeto'ya sorup nereden alabileceğinizi anlayabiliyorsunuz. Onu da sizlere gösteriyor olacağım. Arkadaşlar burada more kısmına tıklayınca Amazon Flip, Amazon to Walmart vesaire gibi kısımlar var. Ancak arkadaşlar Nepeto'nun bir extension'ı var. Buraya gelip sizlere onu göstermek istiyorum. Hangisi olduğuna bakalım şimdi. Evet, Nepeto Alert diye arkadaşlar bakın şu extension. Burada da mouse'umla sizler için yuvarlak içinde kastederek göstermeye çalışıyorum. Bu ne işe yarıyor kıymetli arkadaşlar? Şimdi Amazon sayfamızı açalım. Diğer sayfaları kapatalım sizler için. Ne yapacağınızı anladınız. Hadi arkadaşlar artık ürün tedariği kısmındayız. Biraz çalışalım, gayret edelim, iletişime geçelim. Şirketimiz yoksa şirketimizi kuralım ve Amazon'da artık daha iyi seviyeye gelmek için ne gerekiyorsa yapalım. Şirket kurulum paketleriyle ilgili bilgi almak için de bizlere ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar örnek veriyorum, Nux yazıyorum. Şimdi örnek olması açısından Nepeto yazılımı bizler için şöyle bir şey yapıyor. Açıyorum arkadaşlar. Herhangi birini açacağım. Şu an ben de direkt zaten karar vermedim. Bastım arkadaşlar. Sayfa açıldığı zaman Nepeto bir extension olarak şöyle şu şekilde bizlerin karşısına bir şey çıkartıyor.
Ne olduğunu sizlere gösteriyor olacağım. Açılsın arkadaşlar. Farklı farklı yerlerde de ürünlerimizle alakalı bilgilendirmeler yaparız. Şimdi arkadaşlar bir tane daha örnek açayım gerekirse. Bu örneğimiz üzerinden de ilerleriz. Ya da bu açıldı, bunun üstünden ilerleyelim. Arkadaşlar program açılıyor. Bu şekilde ürün açılıyor. Manuel olarak gezdiğini düşünelim. Ve extension'ınızı da yüklediniz arkadaşlar Nepeto. Merak ettiniz, ben bunu nereden tedarik edebilirim? Neler yapabilirim? Ya da nerede var bu ürün gibi böyle düşünceleriniz var. Çok normal. Bakın arkadaşlar şurada gördüğünüz You can find it on Nepeto. Nepeto'ya buldur diyorsunuz. Üstüne bir kere tıklıyorsunuz arkadaşlar. Çok gözden kaçan bir özellik. Ben anlatanı görmedim. Bakın arkadaşlar Nepeto kendi datasında ve tedarikçileri içerisinde bu ürünü sizler için otomatik olarak tarıyor ve karşınıza bu ürünün bir karşılığı var mı manasında çıkartmaya çalışıyor. Ben de bilmiyorum şu an. Varmış. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi hatta da yedi dolar karımız varmış. Gelin arkadaşlar bu özelliğin üzerinde de bir çalışma yapalım. Açalım arkadaşlar, bakalım hangi sitedeymiş. Gerçi temin de bu site üzerinden birçok işlem yaptığımızı gördüm. Bazı siteleri de Nepeto sayesinde arkadaşlar rahatlıkla öğreniyor olacaksınız. Add to bag diyelim arkadaşlar. Biliyorsunuz ödeme sayfası ekranına geçeceğiz. Aslında bize şu an online arbitraj yaptırıyor. Bu modülünü de kullanın. Wholesale ve Distributor modülünde neredeyse on dakika anlatmaya çalıştım mantığını ve nasıl çalıştıracağınızı. Retail ve online arbitraj modülünü zaten gördünüz. Bu extension'ı da kullanın arkadaşlar. Burada önceden kaydettiğimiz, denediğimiz ürünümüzü remove yapalım. Bakın arkadaşlar zaten burada kupon otomatik programı devreye giriyor bizler için ve bir şeyler söylüyor. Görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi şöyle bir işlem yapacağım. Bu üründen de kaç tane alalım, deneme yapalım. Nepeto bizler için bir internet sitesi üzerinden buldu arkadaşlar. Bakalım ürünümüz ne kadara geliyor ya da bir kupon kullanabiliyor muyuz? Onu ben de sizlerle beraber denemiş oluyorum. Zaten arkadaşlar burada bir indirimimiz olmuş. Bakalım arkadaşlar iki yüz yirmi altı dolar diyor. Her şey çalışacak ya da çalışmayacak diye manasında bir şey yok arkadaşlar. Sadece deneyebilirsiniz. Az önce bir tane denedik ve indirim oldu. Ben sadece size mantığını göstermek istiyorum. <clears throat> Bazı ürünlerde çalışır, bazılarında çalışmayabilir. Manuel olarak aramanız gerekiyor. Ancak burada bizler ne yapmalıyız kıymetli arkadaşlar? Özellikle mantığı çok iyi anlamamız gerekiyor. Bakın Nepeto'nun üzerinde çok durdum ve en uzun çektiğim bir video sizin karşınızda aslında. Ona çok dikkat edin. Bakın burada kuponları deniyor. Çalışmayabilir arkadaşlar. Çok önemli mi? Hayır değil. Bakın bulamadım diyor. Her zaman olumlu bir şey olacak mı? Hayır arkadaşlar. Ancak zaten buradaki üründe de direkt karlılığımız oluyor.
Arkadaşlar az önce ne yaptım? Herhangi bir ürünü Nepeto'ya arattım. Pekiştirmesi açısından burada arkadaşlar bu sekmeye tıklarsanız birçok bilgiyi gördüğünüzü görüyorum. Offer Count grafiğinde buradan rahatlıkla inceleyebilirsiniz. Arkadaşlar Nepeto'nun ana sayfasına geldiğimiz zaman distribütör ve wholesale sayfasının önemlerinden bahsettim. Mutlaka Nepeto'yu kullanalım. Mutlaka Nepeto üzerinden online arbitraj yaparak sitelerden ürün alalım. Gerekirse kendimiz manuel olarak sitelerden ürün arayalım Nepeto ile birlikte. Distribütör ve wholesale kısmındaki firmaları nasıl yakalayacaksınız, neler yapacaksınız anlattım. Gerçekten çok kıymetli bir video. Hadi çalışalım arkadaşlar. Şirketimiz yoksa açmaya gayret edelim. Elimiz alışsın, pratik yapalım. Diğer videolarda görüşmek üzere.